Kanalımdan ve mutfağımdan herkese selamlar. Bugün sadece iki malzeme ile yapabileceğiniz çok pratik bir tatlı tarifim var. Umarım beğenirsiniz. İncir uyutması tarifi. Buyurun hemen tarife geçelim. Bu tatlıyı dört kişilik olarak ayarlıyorum. sekiz adet kuru inciri kullanacağım. İncirlerimi önden yıkadım ve şimdi üzerlerine de kaynar su ekliyorum. Ve bunu bir saat kadar bekleteceğim. Kaynar suyumu incirlerimin üzerine geçecek kadar ekledim. Bu tarifimde pişirme işlemi gerçekleşmeyecek. O yüzden oldukça pratik bir tarif. Bir saatin sonunda tencereme de iki buçuk su bardağı sütümü ekliyorum. Tenceremde sadece süt var. İncirlerimi asla şu aşamada içerisine eklemiyorum. Sütümüzün yoğurt mayalama ısısında olması yeterli. Kaynatmamıza gerek yok. Kenarında ufak ufak baloncuklar oluştu mu sütümüz yeterli ısıda demektir. İncirlerim de yeterince beklediler. Şimdi onları minik minik doğramaya çalışacağım. Tekrar bir pişirme olmayacağı için incirlerimi mümkün olduğu kadar küçük doğramaya çalışıyorum. Ve mutlaka ama mutlaka sıcak suyun içerisinde bir saat boyunca bekletelim. Daha sonra doğrayalım. Bu aşamayı atlamamanızı rica ediyorum. İncirlerin sap ve alt kısmı da biraz daha sert olacağı için onları da ayırıyorum. İncirlerimizi birazdan sütle birlikte blenderdan geçireceğiz. O yüzden yeteri kadar beklemiş olması bizim için çok önemli. Yoksa robotumuz bozulabilir. Bu tatlıda un yok, nişasta yok, rafine şeker yok. O yüzden hem pratik hem de sağlıklı diyebileceğimiz bir tarif. Diyetteyseniz tatlı krizleriniz için birebir olacağını düşünüyorum. Ayrıca ek gıdaya geçmiş bebekleriniz için de bu tarifi bir yaşından sonra uygulayabilirsiniz. Bütün incirlerimi doğradım. Bu arada sütüm de ılındı. Gördüğünüz gibi kenarında ufak ufak baloncuklar oluşmaya başlamış. Bütün incirlerimi cam kabımın içerisine aldım. Sütüm de ılınmıştı. Az önce de söylediğim gibi yoğurt mayalama ısısında olması yeterli. Ocaktan alır almaz incirlerimin üzerine ılık sütümü boşaltıyorum. İncirler ve sütü blenderdan geçiriyorum. Pürüzsüz bir kıvam olana kadar devam edeceğim. Ara ara blenderımızı durdurup devam etmeyi ihmal etmeyelim.
Eğer incirlerimizi yeteri kadar sıcak suda bekletmediysek veya cinsi biraz sertse bu aşamada blender biraz zorlanacaktır. O yüzden ara ara birkaç saniyeliğine mola verin, daha sonra tekrar devam edin. Gördüğünüz gibi incir uyutmamızın kıvamı kendiliğinden koyulaştı. Vakit kaybetmeden kuplarıma dolduruyorum. Tam dört kase çıkıyor. dört kişilik bir aileyseniz veya dört porsiyon istiyorsanız bu tarif tam ölçü. Tam dört kase çıktı tatlım. Üzerine vakit kaybetmeden bir tepsi veya bir doğrama tahtasıyla kapatalım ve bir sofra beziyle de örtelim ve üç saat boyunca bu şekilde bekletelim. üç saatin sonunda tüketmek için tatlımız hazır. Dilerseniz buzdolabına kaldırabilirsiniz veya dilerseniz hemen süsleyip tüketebilirsiniz. Kıvamını da şöyle göstereyim. Eğer incir uyutmasını ilk defa yiyecekseniz tadı normal pudingli ve supangili gibi tabii ki de değil. İçerisinde sonuçta un yok, nişasta yok, rafine şeker yok. Ama içerisinde incir olduğu için yoğun tatlı tadını alabiliyorsunuz. Çok sağlıklı ve pratik bir tarif oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Hem bütçeyi hem de mideyi yormayan çok basit bir tatlı oldu. Dilediğiniz gibi de süsleyebilirsiniz. İçerisinde un ve nişasta olmadan nasıl koyulaşıyor hemen sizlere de göstereyim. Sütün kendi yapısıyla alakalı olduğu için incirle buluştuğunda oldukça yoğun bir kıvam alabiliyor. Tarifim bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorum ve beğeniyle bana destek olmayı unutmayınız. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.